Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, Hande Erçel ve Kerem Bürsin çiftinin hiç görmediğiniz bir karesi gelmiş oldu. Hanker çifti ödül törenine katılırken fanlarıyla beraber çok güzel görüntüler ekranlara çıkmış oldu. Hande Erçel ve Kerem Bürsin çifti ödül törenine giderken fanlarıyla karşı karşıya geldi. Ne kadar gecikseler de yine fanlarıyla fotoğraf paylaşmayı unutmadılar. Hiç kimsenin kalbine değmediler arkadaşlar. Çok sabırlı, çok sevimli ve birbirlerini çok sever iki çiftimizin muhteşem karesini sizler için paylaşmış olduk. Umarım sizler de beğeneceksinizdir arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.